Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve bizim yaz geldiği için yaptığımız en büyük etkinliklerden biri biliyorsunuz ki yazlık kışlık ayırma. Şu anda Derya ablam yok ve bugün biz ben, ben ablamla beraber e, dolabımızı ayıracağız. Kazakları indireceğiz, e, yazlıkları çıkartacağız. Bu sefer böyle bir toplanma olacak. Ve şu anda biraz dış görünüşüm farklı, saçlarım mavi. İlk kez bu videoyu da çekmiş oluyorum sizinle beraber. E, ve bu makyajla çıktım çünkü bugün pazar arkadaşlar. Evdeyken de makyaj yapmıyorum. Zaten alıştınız beni böyle görmeye. Öyle şimdi biz dolabı toplamaya başlayacağız hızlıca. Bu şekilde. Bu arada tüm kazakları e, ya da sivitleri şey yapmayacağım, aşağı indirmeyeceğim. Çünkü biraz birkaç ay sonra biz köye gideceğiz ve köyde her zaman hava soğuk olduğu için o zaman da sivit giyiyoruz. O yüzden hep giydiklerimi falan yine bırakacağım ben. Sadece böyle çok aşırı kalınları toplayacağız. Bu arada saçım renkli olduğu için her şeyi giyemedim ve bu kış sadece e, siyah ve beyaz kazaklarımı giyebildim ya da krem rengi falan. Şimdi saçım mavi, ne renk giyilir yine bilmiyorum. Yine beyaz giymek zorunda kaldım tabii ki ve siyah giyiyorum genelde. Renkli saç zor arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Zaten çoğu sivitim şurada gri falan, onları bıraktım. Bilmiyorum ne yapacağım. Şimdi öyle hızlı hızlı ayırıyoruz. Ya şunu atalım ya.
Niye ya, ben onu giyiyorum.
Çok kötü vallahi, bunu atalım.
Ha, giyiyorum ben onu.
Ne zaman giyiyorsun? Kaç kere giyeceksin?
Kışın giydim ben onu.
Ama çok kötü ya.
Hayır, çok güzel duruyor.
Şunu atalım.
Seni gebertirim.
Bunu atalım bence.
Seni gebertirim.
Evet arkadaşlar, şu an odanın son hali bu şekilde. Buraya bizimkileri koyduk. Buraya bu seninkileri. Şimdi bunları katlayacağız hızlıca. Ee, pantolonlarımızı da şöyle hemen çok hızlıca göstereyim. Biz buraya bir şeyler yapmıştık. Ve pantolonlarımızı biz en son böyle topladık hepsini. Hani böyle iyice bir şöyle katlıyorlar ya, yeni moda yani. Moda değil de bu katlama tekniği. Böyle hepsini daha daha katladık. Ee, aslında böyle biz kolye koymuştuk. Ben bunları dağıtmış arkadaşlar. Böyle pantolonları buraya atmış biraz. Atmışsın yani. Ee, bunların hepsini biz böyle sıkıştırmıştık. Bir de ben biraz kilo aldığım için falan böyle bazı pantolonlarımı giyemiyordum.
E, ve zaten ve zaten şu anda e, dışarı çıkamadığımız için de eşofmanlayım ya da şortlayım evde.
Evde bir tek ben dışarı çıktığım için dolaplar dağınık oluyor mecburen.
Sen dağıtıyorsun diyelim yani biraz. Ben birazcık dağınık şey.
Ama kıyafet bulmak çok zor. Ben ne yapayım? Benim suçum yok.
Yani biraz işte kalabalık, onu da biraz azaltacağız yani giymediklerimizi falan ayıracağız şimdi hızlıca. Bu pantolonları da işte buraya kotları koymuştuk. Şöyle tekrar göstereyim. Burada tek kotlarımız var. Ee, burada da hasta kotlar var. Ve bu diğer kalan eşofman ve diğer pantolonlarımızı falan da şu şekilde yaptık. Burada kütüphane var. Kütüphanenin e, üst rafına yine bir ayakkabı kutularına arkadaşlar, biz ayakkabı kutularını bu arada şey yapıyoruz yani e, kıyafet koyuyoruz. Biz başka bir şey koymuyoruz. E, böyle buraya eşofmanları koyduk. Burada yine renkli pantolonlar yani e, siyah kotlar var. Bir de benim burada beyaz pantolonum var. En çok giydiğim için öne koymuştum. Burada eşofmanlarımız var. Çok giymediklerimiz ve çok kalınları koyduk. Bunları da ayıracağız tabii ki. E, burada da diğer günlük dışarıda çok giymediğimiz ya da işte hep giyemediğimiz şeyleri koyduk. Tabii yine buralarda biraz dağılmış böyle. Ama bu şekilde yine burada görüyoruz yani. Yani maalesef çok fazla eşyamız olduğu için bir şekilde sığmaya çalışıyoruz. Yani ayakkabı kutusu ne alaka ama en azından düzenli şekilde bize yardımcı oluyorlar. Şimdi böyle çok hızlı bir şekilde kıyafetleri biz çıkardık dolaptan. Bunları hemen katlayacağız. Böyle. Şunlara bakın harbiden ne kadar kalın ve bunları bir kere bile giymedik. Çünkü zaten evdeydik ve dışarıda giymeyeceğimiz için de bunları şu an dışarı çıkamadığımız için hiçbirini giymedik. Yani böyle boşu boşuna ayırmış olmuşuz. Artık bu sivitimden, sivitimden de birazcık vazgeçiyorum. Çünkü yaz kış hep giydim, birazcık sıkıldım gibi. Aslında saçlarıma çok uyumlu oluyor ama biraz da böyle insanları sıkmamak için fotoğraf çekildiğim için her zaman fotoğrafı da artık çok fazla gördünüz yani bu siviti. Yazın bunu biraz salayım artık. Diğer sivitlerimi giyeyim yazın. <gasps> Niye yıktım? Kenar, kenara koysana başka bir tane şeyin üstüne, üst üste başla.
Ben yıkmadım. Kendi yıkıldı.
Arkadaşlar bu arada benle ablamla ne kadar hızlı hallettik görüyor musunuz? Derya'dan demek ki çok konuşuyormuş, çok da şımarıyormuş ki kaç saattir yapamamıştık o gün videoyu. Bakın şimdi hemen kışlıkları toplamış olduk yani.
Bitti.
Çak vermiş.
<laughs> Pantolonları nasıl topladığımı da size çok kısa bir şekilde göstereyim. Böyle önce ikiye katlıyorum pantolonu. Bu pantolon biraz büyük diye size böyle göstereyim. İkiye katladıktan sonra önce şöyle küçücük katlıyorum. Ve sonra full böyle. Yanlış katlıyor olabilirim. E ben böyle design şeyleri falan çok izliyorum. Ama böyle yapıyorum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ve böyle oluyor. Rengini de biraz görmüş oluyoruz sanki. Sonra da bu şekilde koyuyorum yani sıra sıra. Mesela bunları da öyle katlamışız zaten. Renkleri de gözüküyor sizce. Bence mantıklı bir hareket. Şöyle. Bunu da koyalım hatta. Böyle okey bence, gayet güzel. Evet, bu kazağı aldım. Sadece iki kere giydim bu yıl. Üzgünüm. Çünkü kiloluydum ve bu beni daha çok kilolu gösteriyordu arkadaşlar. Çizgili olduğu için. Ama çok beğenerek almıştım ve çok uygun fiyata almıştım. Trendyol'dan almıştım. Böyle. Bunu da mecburen aşağı indireceğim. Bir de ben arkadaşlar hani dolabımda yer olsun falan filan diye böyle eşyalarımı küçük küçük katladım. Yani tişörtlerimi. Hani şöyle şöyle katlamıştım. Heh, gözüküyor mu? Ama yine de ben istediğim şeyleri göremedim. Yani dolabımı bir türlü istediğim şekilde toplayamıyorum. Mesela burada bir tane sivit var. Küçücük toplamışım bunu. Bunu da buraya tabii bırakacağım. Çok kalın çünkü. Ama dolabım yine çok şey ya. Ne yapacağım? Şimdi kışlıkları indirdik, yazlıkları getirdik. Şimdi yazlıkları giyeceğiz ya da giymeyeceğiz diye ayıracağız ve hızlı hızlı katlayıp dolaplarımıza koyacağız arkadaşlar. Ve video bitiyor. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Şunu kaç yıl önce bana Gülşen yengem hediye almıştı doğum gününde, çok beğendim diye. Daha ortaokula falan gidiyordum. Hala giyiyorum ya. Hala çok güzel. En beğendiğim şeylerden biri. Sen niye buraya atıyorsun? Bunlar benimkiler.
Tamam onlar aynı şey değil mi? Pantolon değil mi? Koy işte oraya.
Benimkiler. Ben dolabıma koyacağım bunları.
Hey Allah'ım ya. Niye aldın o zaman?
Giyer misin? Tabii, ne zaman aldım hatırlamıyorum.
Bu kız her şeyi bana astırıyor ya.
Ya. Kızım bu işler böyle. Evet arkadaşlar, ben bunu
Bunun ipli şeyi var. Nerede?
bilmiyorum. Ben bunu beş liraya mı ne almıştım? Böyle parlak, transparan bir şey. Tabii içine bir tişört ya da başka bir şeyle giyiyorsun. Ama çok güzel gözüküyor yani. Çok şık duruyor. Mesela bu da az önce gösterdiğim şeye çok benziyor ama bunun bedeni çok fazla büyük. O yüzden bunu giyemiyorum. Benim hiçbir tişörtüm yok. Ne? Nerede benimkiler?
Hepsi benim.
O da elbise.
Bu da pijama. Hepsi pijama için benimkilerin. Ne yapacağım? Ya bu çok kötü olmuş ya. Bunu galiba atacağım. Annem getirmişti bunu ama
Nerede?
Roma'dan.
Hı hı.
Baksana.
Yapıştırsaydın geri onları çıkaracağını.
Yok lan, çıkmış ki zaten. Kopmuş bazı yerleri. Sonunda bitti arkadaşlar. Ee, şöyle yaptık. Buraya yazdıklarımızı astık zaten. Ee, çok nadir dedim, bunları ben götüreceğim zaten köye. Bunları giyiyorum. Bunları bıraktım. Bunları astık. Genelde kendi kişisel tişörtlerim. Hani mesela ben giymediğim tişörtler var. Ben ablam onları kendi dolabına koydu. Ben kendi dolabıma koydum kendi giydiklerimi. Evet, zaten buraya gösterdik. Burada kotlarımız var. Hep günlük giydiklerimiz. Bu arkaya da çok giymediklerimizi koydum. Bunlar ön taraftaydı. Onları arkaya ittim. Buraya da günlük giydiğimiz yazın şalvarları koyduk. Şunlar benimkiler. Bunlar daha çok ben ablamın giydikleri. Ee, burada benim eşofmanlarım var. Burası zaten kışlık. Alt tarafta da genelde böyle çok az kışlık etekleri, ay, kışlık etekleri falan çıkarmıştık. Yazlıkları koyduk çok az birkaç tane. E, birkaç tane de kışlık bir şeyler var. Hani yazın akşamları giyilir falan filan diye. Sonra ben dolabımı bu şekilde topladım. Tişörtlerimi yine böyle yaptım. E, bu sıra full tişört. Burası tişört. E, burada da croplarım var. Genelde böyle daha kısa şeyler işte. Burada tight, short. Bunlar var. Eşofmanlarım zaten şu tarafta. E, arkada da pijamalarım var. Burası böyle oldu. Ben ablam da buraya tişörtlerini koymuş. Ben ablam biraz dağınık toplamış. Biraz dağınık yapmışsın ama neyse, o kendi biliyor yani nasıl şey yapacağını. Bu seninkine dokunmadık zaten, o kendi eşyalarını tekrar toplayacak. Son olarak buraya gelelim. Burada yine pantolonlarımız var. Burayı hiç ellemedim çünkü hepsini zaten giyiyoruz. Burada da e, eşofmanlar vardı birkaç tane kalın. Onları çıkardım. Bunlar kaldı. Gayet boş yer bile kaldı yani. Burası da böyle tekrar toplayınca boş yer kaldı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bizim odamızı yani dolabımızı toplama şeklimiz bu şekildeydi. Geçen yılda görmüştünüz zaten. Ee, o da hala biraz dağınık ve derin temizlik yapmamız gerekiyordu bugün odamıza, ancak yapmadık. Biraz başlamış olduk yani bu şekilde yaparak. Annem de bizi bekliyor. Sen ne söylemek istersin?
Videoyu beğendiyseniz <laughs> abone olmayı.
<laughs> Beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.